Merhaba sevgili seyirciler. Çoğu kimse ölüme, her şeyin sona ermesi, bir yok olma, bir çözülme, dağılma ve topraklaşma nazarıyla bakar. Bunun için onunla yüz yüze gelmeyi arzu etmez. Hastalık, yaşlılık, trafik kazaları ve deprem gibi ölüm sebebi sayılan hadiseler ortaya çıktıkça tir tir titrer. Kabrin yalnızlık vahşetini düşünerek ürperir. Artık hayat dayanılmaz bir azaba dönüşür. Kendi ölümünü geciktiren her olay, kazadan kurtuluş gibi anlık sıyrılmalar kısmen ferahlatır insanı. Halbuki hayatın varlığı kadar ölüm de bir gerçektir. Gönlüyle, istekleriyle, ufkuyla bu dünyaya sığmayan insanın huzura ve feraha erebileceği bir yer değiştirmedir aslında ölüm. Sevgili seyirciler, bu bölümde gidenin de kalanın da talihli sayılabileceği bir hikayeyi sizlere sunuyoruz. Bizlere Gaziantep'ten yazan Mustafa Korkmaz'ın hikayesi.
Allah Allah. Ölü mü acaba? Ne o? Yolumu mu kestin? Çekilmeyecek misin? Son anda görmeseydim ezip geçecektim seni. Hiç yolun ortasında böyle durulur mu? Hadi çekil de geçeyim. Biliyor musun? Benim çocukluğum yılanlarla geçti. Annem hep hayvanları sevmemi, hiçbir canlıya zarar vermemem gerektiğini söylerdi. Galiba acıktın sen. Nasıl? Bildin mi? Dur sana süt vereyim biraz. Hadi al. İç bakalım. Bu süt sana yeter de artar bile. Hadi iç. İç bakalım. Çok acıkmışsın sen. Hadi bana eyvallah.
Hastane önünde incir ağacı, anam acı. Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, Anam vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, anam dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, anam yurt oldu.
Helal olsun. Harika söyledin kardeşim. Ağzına sağlık.
Sağ olun. Eyvallah. Hasan kardeşim ayrı oturuyorsun.
Hiç. Öylesine işte.
Süt getirdin mi köyden?
Aha, teslim ettim.
İyisin valla, şoförlükle yırttın. Süt toplama bahanesiyle Nizamiye dışına çıkıyorsun her gün. Keşke ben de ehliyet alsaydım senin gibi evvelden.
Sen Şafak on beşte, komutan seni de çıkarsın oğlum.
Bolu'ya geldin değil mi? Biz daha Şafak yüz bile diyemedik.
Dersin dersin. Sayılı günler nedir ki?
Ah bir Bolu desem var ya senin gibi. Oo. Hadi gel çay içelim.
Yok, canım istemiyor. Sen iç.
Gel işte bana eşlik et. Hadi Hasan, ben ısmarlıyorum. Hadi hadi. Hadi.
Tamam. Bugün köyden dönerken ne gördüm biliyor musun? Bir yılan.
Yılan mı? Ya bir şey yaptı mı?
Yok, öyle zararlı bir şey değildi anladığım kadarıyla. Zavallı aç mıydı neydi? Yorgun gibiydi.
Ali, Şafak kaç oldu?
İzmir otuz beş.
Kastamonu otuz yedi.
Şafak yüz yirmi beş.
Hı? Yarın dağlara araziye çıkacakmışız. Bir grup terörist görmüşler.
Duydunuz mu arkadaşlar? Yakındaki karakola saldırmış teröristler. Bir jandarma yaralanmış diyorlar.
Faik Yüzbaşı koğuşları geziyor arkadaşlar. Hemen yatın.
Hasan yarın çarşıya çıkıyoruz değil mi?
Sabah erkenden köye gideceğim. Sütleri getirmeye. Dönüşte gideriz.
Geç kalırsın o zamana ya.
Ne yapayım? Vazife vazifedir.
Sana sütçü Hasan diyor herkes.
Desinler.
Tamamdır. Hadi Allah'a ısmarladık. Sağ ol abicim.
Güle güle oğlum. Hayırlı tezkereler. Güle güle.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez. Dumanını savurur halimi bilmez. Gam dolar yüreğim. Oo! Bakıyorum alıştın ha buralara. Her gün aynı yerde bekliyorsun beni. Seni uyanık seni. Hadi süt içmeye gidelim. Şimdi tanışalım artık. Benim adım Hasan. Kayseriliyim. Sen de bu dağların yılanısın ha? Diyeceksin ki askerlikle süt taşımanın ne alakası var? Eh, komutanın titizliği işte. Askerinin taze süt ve yoğurt yemesini istiyor. Titizleniyor ama haklı. Hem terhisime az kaldı. Vazife vazifedir anlayacağın.
Hasan!
Emret komutanım.
Pazar iznin yok mu senin?
Var komutanım.
Bütün arkadaşların çıktı. Hadi sen de çık.
Emredersiniz komutanım.
Hasan!
Emret komutanım.
Bir şeye ihtiyacın var mı oğlum? Böyle şeylerde çekinme olmaz.
Sağ olun komutanım.
Hadi işini bitir sen de çık.
Emredersiniz komutanım.
Çok şükür ya, darısı başımıza ya. Bak tezkereden sonra geleceksin ha.
Söz Söz veriyorum geleceğim.
Söz ver. Gelecek.
Abi ağlarlar onlar şimdi ha, ağlarlar ha.
Bildiğin gibi değil. Çok şükür. İnşallah biz de yapacağız.
Aman abi aman yavaş.
Askerliği bir bitirelim.
Aa Hasan. Şurada bir lokanta var. Askere yüzde yirmi indirim yapıyor. Yemekleri de çok güzel. İstersen bir uğra. Ha bu arada anneme, babama ve kardeşlerime büyük çarşıdan hediyeler aldım. Kaçırma bu fırsatı. Çok ucuz. Hemen git al. Neyse akşama görüşürüz.
Hı hı.
Hadi eyvallah.
Teşekkür ederim. Ben de karşıya geçmek istiyordum.
Meraklanmayın. Şimdi geçeriz karşıya.
Gerçekten çok teşekkür ederim abi.
Evin nerede? İstersen evine kadar götüreyim seni.
Şey, şu ileri sokakta ama zahmet etmeyin.
Olur mu canım, götüreyim. Ne zahmeti. Evin hangisi?
Şu ev abi.
Burası mı?
Hı? Kapıyı çalar mısınız? Babam evde.
Selamun aleyküm amca.
Aleykümselam.
Kızınızı getirdim de.
Allah razı olsun evladım. Sağ ol. Gel kızım. Abine zahmet vermişsin.
Kendisi yardım etti baba.
Sağ ol evladım. Gel içeri bir çayımızı iç.
Sağ olun. Çarşı iznine çıktım da biraz dolaşmak istiyorum.
Nerelisin evladım?
Kayseri.
Adın ne?
Hasan.
Tezkereye daha çok var mı?
Az kaldı. Bir iki hafta bir şey.
Oo, bitirmişsin. İnşallah sağlık ve sıhhatle bitirirsin askerliğini. Bahtın açık olsun evladım.
Eyvallah. İyi günler.
Güle güle delikanlı.
İyi günler.
Hadi kızım gel bakalım.
Niye uyumadın? Bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey.
Şaşıyorum sana ya. Şurada üç gün kalmış tezkerene. Gülüp oynayacağını kumrular gibi oturmuş düşünüyorsun. Biraz neşelen. Şu anda senin yerinde olmak isteyen o kadar kişi var ki.
Ya beyler hadi uyuyun artık.
Neyse. Hadi uyuyalım.
Tezkereyi alayım var ya, evvela güzel bir takım alacağım kendime. Sonra çarşıdan hatıra olarak anneme bir örtü, babama da tesbih. Sonra küçük kardeşime oyuncak. Ve karşılarına çıkacağım, ben geldim diyeceğim, ben! <laughs> Sağ olsun Peder Bey epey para göndermiş. Hepsini yiyecek değiliz ya. <laughs>
Hasan, ziyaretçim var.
Ne bakıp duruyorsun oğlum, gitsene.
Hiç ziyaretçisi olmuyordu hayret. Son günlerinde ziyaret ediyorlar.
Dikkat ettiniz mi? Tezkere alacak ama çok durgun. Neden acaba?
Bana kalırsa büyük bir sıkıntısı var.
Ne sıkıntısı?
Ne sıkıntısı olacak oğlum? Para sıkıntısıdır. Memleketine gidecek ama eli boş mu gidecek?
Hasan!
Emret komutanım.
Hemen odama git. Masamın üzerinde mavi kaplı bir dosya olacaktı. Onu bana getir.
Emredersiniz komutanım.
Evladım ben dışarıda oturacağım.
Dosyanızı getirdim komutanım.
Aferin Hasan. Ne çabuk getirdin. Bu ne hız?
Ziyaretçim varmış da bekliyormuş.
Ziyaretçin varsa niye söylemedin evladım? Dosyanın acelesi yoktu. Hadi koş, bekletme.
Emredersiniz komutanım. Amca! Amca! Tüh. Geç kaldım.
Seni epey bekledi. Gelmeyince gitti. Bir de emanet bıraktı. Sana getirmiş bunu.
Sağ ol.
Sonunda bitti. Ama yarın yine yapacakmışız galiba.
Yapacağız.
Bir hafta boyunca böyle. Bir hafta
Birazdan mıntıka temizliğine çıkacağız.
Evet ya, ben de geleceğim.
Nasıl kaldıracağız Sen bayağı zorlandın zaten.
Nizamiye yolu var
Nurullah! Herkese benden çay ver. Bugün herkes benden içecek.
Hadi ya.
Hayrola Hasan, define falan mı buldun?
Yo, içimden geldi.
Eyvallah.
Sağ ol dostum.
Biliyor musun Hasan? İki gün sonra gideceksin. Üzülüyorum ya. Belki bir daha hiç görüşemeyeceğiz. Ne güzel günlerimiz geçti. Askerlikte hasretlik zor. Eğitimler zor. Ama insan hayatı öğretiyor. Adam ediyor. İyi arkadaşlıklar oluyor. Ee, nasıl geçireceksin son iki gününü?
Fırsat bulursam çarşıya çıkıp elbise alacağım. Annemle babama da hediyeler. Ve tabii ki son güne kadar yine süt getireceğim köyden.
Yarın da mı gidiyorsun?
Komutanın emri. Sabah erkenden.
Alıştın değil mi kerata? Nasıl da bilirsin geleceğim zamanı. İşte sütün hazır. Buyurun efendim. İç bakalım. Hey, ne yapıyorsun? Hey, ayağımı bıraksana. Hadi bırak ayağımı. Geç kaldım. Bırak, gitmem lazım. Ayağımı bırak dedim. Allah Allah.
Koşun, koşun, koşun. Çabuk arabalara koşun. Koş. Hadi, hadi, hadi. Koşun. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş.
Hadi bırak artık ayağımı da gideyim. Ne zamandır bırakmıyorsun? Sana zarar vermek istemiyorum. Niyetin ne senin? Hadi bırak şu ayağımı. Geç kaldım. Komutan kızacak bana. Hadi. İyiliğin karşılığı böyle mi olur? Bırak dedim. Hadi git bakalım. Zaten geç kaldım.
Nerede kaldın? Operasyona gittiler. Senin de katılman gerekmiyor muydu?
Tüh, eyvah.
Hadi üzülme. Olan olmuş artık.
Olur mu öyle şey? Benim de onlarla birlikte olmam gerekirdi. Ah yılan. Yine yaptın yılanlığını. Ya araziden hala dönmediler. Nerede kaldı bunlar?
Demek ki uzağa gittiler.
Haberim olsaydı süt almaya bile gitmezdim. İnsana zor geliyor be arkadaş. Bütün arkadaşların ani bir operasyona çıkıyor. Belki çok tehlikeli. Sen burada oturuyorsun. Üstelik yarından sonra tamamen ayrılacaksın. Ahmet? Ne oldu?
Hepsi bir mayına basmışlar. Şehit olmuşlar.
Ne?
Sen katılsaydın sen de ölmüş olacaktın.
Hepsi mi? İç bakalım.
Hey, ne yapıyorsun?
Güle güle Hasan. Hayırlı tezkereler.
Sağ ol. Eyvallah.
Kendine iyi bak.
Biliyor musun Hasan? İki gün sonra gideceksin. Üzülüyorum ya. Belki bir daha hiç görüşemeyeceğiz. Ne güzel günlerimiz geçti. Askerlikte hasretlik zor. Eğitimler zor. Ama insan hayatı öğretiyor. Adam ediyor. İyi arkadaşlıklar oluyor.
Buyurun.
Ee, şey, bu evde bir amca vardı. Tekerlekli sandalyede bir kızı vardı onun.
Sen neden bahsediyorsun? Burada öyle biri yok.
Ama iki hafta önce gelmiştim. Kızını bırakmıştım buraya.
Yanılıyorsun delikanlı. Ben bu evde beş yıldır oturuyorum. Bahsettiğin kimseler yok bu evde. Bu ev olduğundan emin misin?
Aha, eminim. Bana bıraktığı para için teşekkür etmeye gelmiştim.
Bu mahallede tekerlekli sandalyeli kızı olan bir adam hatırlamıyorum.
Sevgili seyirciler, hayata gelmek bizim elimizde olmadığı gibi, ölümü arzu etmek ve istemek de bizim hakkımız değildir. İnsanoğlu ölmek için var olur, dirilmek için ölür ve sonsuzluğu duyup yaşamak için de dirilir. Bir bir gelinir bu dünyaya, bir bir yürür herkes bu upuzun hayat yolunda. Onca müştereklere rağmen herkes kendi kaderiyle oturup kalkar. Kendi kaderini yaşar ve programlandığı çerçevede daha sonra bir başka hayatı yaşamak için arkasına bakmadan yürür sonsuzluğa.